Kız bıyıkların çıkmış. Aynen bu sefer essak bıyıklarım çıktı. Ne yapacağız şimdi? Osurdun mu? Yo vallahi osurmadım. Tony Moni. Herhalde sen osurdun. Fısıttın mı? Ne mi? Elma mı? Yok ki başka elma. Fısıttın mı Tony? <laughs> Lan fısıttın mı yoksa? <laughs> Ay şu kedilere döndüm. Miau miau. Hor dedi ki Ebrar var bulaşık yıkıyor. Ebrar'ı da içinde yıkıyorum. Bulaşık makinesi atıyor.
Ne? Onu açalım ya. O daha kötü ya.
Yapsam herhalde öyle yapardım ben de.
Sen kediyi sevmiyor musun?
Ama bulaşık makinesi yok.
Ya seviyorsun. Bak hadi bak. Hadi ben bakayım buna. Ben kedileri çok seviyorum. Ben buna bakacağım. Ben buna bakacağım. Yeter.